Bu zengin ceketi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ilk kez böyle pantolon gördüm.
Ben...
Abi ne yapıyorsun? Ferit Korhan benden önce bu kıyafetleri giymiyordu. Sor yapımcıya sor.
Aha daha yaz.
Eren baba sen ne yiyorsun?
Ben karides yiyorum.
<laughs> Neyine karides?
Biz senin gibi hamsi yemiyoruz. Biz karides yiyoruz.
Memleket nere?
Siirt.
<laughs> Ya senin annen baban nerede? Benzinin tam ortasında twerk at. Sana bir tane cips.
Evet, YouTube kanalı.
YouTube'un açılışını yapıyor abi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmir vlog çekiyoruz.
İşte gidiyorum.
O oğlum yavaş lan.
Tell me, what can I do? I just wanna.
Yağmur yağıyor.
Egeciğim ne haber?
İyidir, senden
Millet seni çok beğenmiş. Niye beğenmiş biliyor musun? Hayatı beleş yaşadığın için beğenmiş. O gün doğum gününde diyor ki abi de çok sevdim doğum gününü diyor. Niye diyorum, diyor ki çünkü her şey bedavaydı. Öyle mi?
Ama tek bir şeyini beğenmedim.
Neyini beğenmedin?
Paralar sahteydi.
Tam paraya bile iş koyuyor ya. Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Bu ne karizmatiklik lan. Hiç annenize benzemiyorsunuz. Hep babanızı çekmişsiniz siz maşallah. Şaka yapıyorsun sen ya. Kız şaka maka bu ne güzellik. Burası neresi biliyor musun? Hayır burası burası kamera.
Yani.
Benim YouTube kameram. YouTube ekibim. YouTube kardeşlerim. YouTube'da alakalı her şey burada. Atlas.
Utanıyor bir de. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Beğen butonuna basmayı da unutmayın. Atlas sizden beğen butonuna basmanızı istiyor.
Ada bir şey söyleyeyim mi? Şu Atlas'ın bir yanına bir geçsene. İnanılmaz benziyorsunuz. İnanılmaz benziyorsunuz. İnanılmaz. Çok benzemiyorlar mı ya? Atlas niye öyle bakıyorsun? <laughs> Alo. Ege hala bedava bir şeyler arıyor.
Ege hepsinden bağımsız. Ege sanki Ada senin kardeşin değil de Atlas'ın ablası gibi duruyor baksana.
Kral bir kombin ailesi olarak ne söylemek istersin? Hepsi kot giymiş bugün arkadaşlar.
Kombin deyince ben ya.
Yalnız Ada ile yan yana gelince Eda abla Ada ile karışıyor arkadaşlar. Bazen Eda ablaya Ada diyorlar.
Hep böyle yapıyor. Hep benimle dalga geçiyor. Dua et ki seni seviyorum.
Ya.
Dua et ki.
Emir sen anneni mi seviyorsun beni mi?
Hı. Anneme.
Oo diyorsun.
Hı hı.
Peki sana bir şey soracağım.
Hı.
Sana bir milyon T L verseler babanı satar mısın?
Yok.
Niye?
İşte.
Ulan kamera açılırken değiştin. Kamera olmasaydı böyle konuşmazdın sen.
Yok. Yok.
Tamam üç milyon T L verseler satar mısın?
Yok.
yüz milyon T L verseler satar mısın?
Yok.
Lan ne yapmacık bir insansın sen ya. Ne yapmacık bir insansın.
Sen nasılsın?
Ben doğalım.
Ben.
Yapmacık.
Sen.
Doğal.
Sen.
Doğal.
Sen.
Doğal.
Sen.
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 Ben.
Sen.
Ben.
Ben deli.
Sen deli misin?
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Nereden bu karara vardın?
Ne?
Nereden bu karara vardın?
Bilmiyorum ki.
Erhan abi, senin çocuk kendine deliyim diyor.
Benim oğlum çok akıllı, çok efendi. Kardeşlerini seviyor değil mi oğlum?
Tamam tamam, kamerayı kapattım.
Ulan var ya sen çok iyi.
Arkadaşlar Erhan abi en son ben YouTube'u kapanışını vermiştim Erhan abiyle, biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olun falan filan dedi, YouTube'u kapattı. Şimdi açılış yaptı. Bundan beş dakika önce dedi ki ben de YouTube'a başlamayı düşünüyorum diyor. Kendimi de çok özgür hissediyorum. <laughs> Erhan abi sen kendine güveniyor musun? YouTube'da yapar mısın yani?
Anasını ağlatırım, yaparım. Çok iyi yaparım.
Ne oldu abi?
Pantolonuna bak dedi, ben fıstık gibi yani, ne var ki pantolonunda yani?
Kim dedi onu? Büşra demişti.
Yok, Eda dedi. Vallahi fıstık gibi pantolonu. Bence çok şekil olmuş.
İyi iyi iyi. Bakın kombin çift. Her şeyi şimdi kot olarak göreceksiniz.
Gösteremiyorum şu an, çoraplar da kot.
Allah ben neyden korkuyorum biliyor musun? Bak o kadar çok kombin yapıyorlar ki benim korktuğum tek bir nokta var. Şimdi sen hamilesin ya.
Tamam.
Çocuk doğacağı zaman çıplak doğacak ya. İnşallah hepsi çıplak olmaz.
Bunu bir düşünelim.
İki aile arasındaki farka baksana bak. Kot, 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 zenginlik.
Ada içeride.
Adayı gösteremiyorum. Ada da kot giymiş.
Evet.
Bir de şu aileye bakar mısın? Geri
Gri, siyah, gri, siyah, bak gri.
Kral sen söyleme, ben söyleyeyim. Koyu gri, solmuş gri. Az gri, ayakkabıdan gri sadece.
Sen şu uyumsuzluğuna bak. Ayakkabının o siyah niye öyle?
Bu ne? Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arabada, arabada
Gucci mankenleri gibi olmuş.
Gucci bak.
Bir dakika. Bir dakika.
Latte.
Latte geldi bir saniye.
Bir saniye verir misin?
Benim söylediğim yerlere.
Bir saniye, bir saniye. Bir dakika, bir dakika.
Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Buradaki en güzel giyinen kim?
Şu ayakkabı ne? Her şeyi çok iyi anladım. Bu ne abi? Buraya atacak mısın?
Nasıl rahat mı böyle?
Karıma bakar mısınız ya? Resmen Angelina Jolie.
Güzel. Karın on numara olmuş maşallah.
Bak biz de kombiniz bak krem. Hepsi krem.
Bu ne ya?
Bu koyu krem, bu açık krem. Bu
Geldim işte dostum.
Bir dakika, bir dakika ben bir şey diyeceğim. Bu zengin lattesi, bu zengin ceketi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ilk kez böyle pantolon gördüm. Bak.
Bana
Abi ne yapıyorsun?
Mert Demir, Mert Demir bu.
Bak Ferit Korhan benden önce bu kıyafetleri giymiyordu. Sor yapımcıya sor. Sadece tek farkımız o yalı çapkını, ben gecekondu çapkını.
Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ada gelsene buraya. Ada, Ada gel kızım. Abi annesiymiş.
Biz burada yaklaşık yirmi dakikada neyi tartışıyoruz biliyor musun abla? Yediğimizi işimizi biz ödedik hesapta, tamam mı? Şimdi buraya dün meyve tabağını kim söyledi?
Ben söyledim. Zıkkımın kökünü yedin.
Dur.
Sen yemedin mi?
Dur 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 bir dakika. Bir dakika. Mevzu o değil, mevzu o değil, dur mevzu o değil.
Aşko bir mandalina
Helal et be aşkım falan. Ben hiç yemedim kanka bu arada.
Dur, mevzu o değil.
Sevmiyorum meyve.
Bunun, bunun çocukları yemedi mi?
Yedim.
Lan bu çocuk-
Abi bana niye suç?
Sen bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bu çocuk meyve mi yiyor?
Meyve tabağına katılmadın mı?
Verdim, verdim ben.
Vermiş.
Hayır vermesinden değil. kırk beş dakikadır kendini şey yapıyor böyle. Yok işte ben meyve tabağını dört yüz lira verdim. Ben nasıl verdim dört yüz lira?
Ben
Ne gönlü zengin ne cebi zengin.
yediniz mi meyve?
Hadi konuş artık.
Orayı bitir artık, bitir orayı. Sizin ben...
Arkadaşlar inanılmaz bir yağmur başladı. Biz de hemen arabaya bindik.
Atlas'ın bir sürü oyuncağı var. Oynadığı şeye bakın şişe.
Bu arada ben Atlas'ı böyle seviyorum arkadaşlar.
Çocuk o yüzden konuşmayı öğrenemedi Musa yüzünden. Bıçı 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 böyle söylüyor.
Sen nasıl seviyorsun?
Annesinin oğlu bir tanesi. Aşk aşk Allah'ım, dişimi sıkarak seviyorum.
Atlas'ın yakışıklılığı şaka mı?
Şaka mı?
Bu çocuğun yakışıklığı şaka mı?
<laughs> Bu çocuğun gülüşü şaka mı? Attım.
Attı. Attım diyor artık bak.
Attım.
Evet arkadaşlar, geldik makarnacıya. Makarnayı deniyoruz. Erhan baba sen ne yiyorsun?
Ben karides yiyorum.
<laughs> Neyine karidesi?
Biz senin gibi hamsi yemiyoruz. Biz karides yiyoruz.
Memleket nere?
Siirt.
<laughs> Mustafa abi sen ne yiyorsun?
İtalyan usulü karidesli makarna yiyorum.
Oo, bu İtalyan içeceği.
Bu da İtalyan sodası.
Senin yorumlarını alalım makarna hakkında.
Ispanaklı yiyorum, çok iyi.
Ne diyorsun ya?
Bu da bu da Meksikano. Meksikano ıspanak koyuyor.
Vejetaryenim ben.
Er abi de genelde evde şey yiyor. Siirteno, Siirt makarna. Şu an senin de yorumlarını alalım.
Çok güzel.
Karides yemiyor musun?
Yiyorum lan. Benim karideslerime iş atıyor.
Ne oldu, çok mu beğendin?
Arkadaşlar karidesli makarna görüyorsunuz.
Çok mu beğendin?
Ayşe senin görüşlerini alalım makarna hakkında.
Ben beğendim. Gerçekten harika. Yiyin ya.
Valla valla çok güzel.
Aşkım ben zaten makarna insanıyım biliyorum. Sen de çok güzel.
Aşkım bitti mi?
Arkadaşlar biraz da ben yorumlayayım. Şu karides gördüğünüz gibi.
Bakayım bir de ben bakayım. Anne hangi karides? Ver bakayım.
Yürü lan.
Bakayım bir de ben de bir yorumlayayım.
Çok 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 abartılı da değil yani, iyi yani.
Güzel. Ben de bir yorumlayayım.
Arkadaşlar İzmir vlog'da çok fazla bir şey çekemedik. O yüzden dönüyoruz. Çok yağmur yağdı be abi ya.
Çok yağlı abi.
İnanılmaz yağdı ya.
Bayağı bir yağdı ya.
Biz seninle iyi bir ikili olduk, farkında mısın?
Çok iyi oldu.
Bundan sonra beraber mi video çeksek?
Bundan sonra YouTube.
Nasıl?
YouTuber'ız.
Erhan Batur. Ya senin annen baban nerede? Sen nerede bu? Bunun annesi babası nerede? Kim bu çocuğu böyle tek başına bu saatlerde?
Bir kişi de benim.
<laughs> Atlas.
Bu da benim kızım olacak ya, kuru yapıyor. Beni gördükçe gülüyor.
Biz seninle ne dünür mü oluyor? Ne oluyoruz? Yok dünür.
Bilezikleri hazırladın mı?
Mustafa abiyle dünür oluruz biz. Ya senin senin doğum gününde aldığımız saat nerede sana?
Onu arabaya koydum. <laughs>
Bu kadardı. Sana aldığımız hediyeler bu kadar.
Hayır ya.
İki saat takıyorsun, ondan sonra çıkartıyorsun. Bir daha sana hediye mediye yok.
Ama şey
Annene söyleyeceğim. <laughs> Ya burada bir tane daha var. Burada da bir tane var. Burada da ayı var. Ya çocuk da çocuk olma. <laughs> Büşra YouTube, YouTube hakkında bir şeyler söyle.
Senle de oynatadınız. Ne?
<laughs> Bize at tut, bir şeyler salla.
Tamam. Çekmemizi istediğiniz içerikler varsa yorumlara
Büşra her video aynısını söylüyor.
Aha da burada.
Emir, benzinin tam ortasında twerk at, sana bir tane cips.
Buradayım işte.
Tam ama ama ortada Emir Emir. Emir, şu kapının girişine at, sana bir tane cips alacağım hadi. Tam şu kapıda biz gelmeyeceğiz, sen öylesine at orada twerk. Güzel bir twerk at ama.
Work, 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 work.
Seç cipsini hadi. Seç cips seç hadi. Ya benim bu çocuk sevgim beni bitiriyor ya vallahi.
Video bitti Musa. <laughs> Cipsi bıraksın söyle.
Video bitti. Lan bırakın lan cipsleri. Abi şu benzinin tam ortasında twerk at, sana bin lira vereceğim.
Hadi çıkar bin lira.
Hayır ya.
Ama sağlam twerk atacak, tamam mı?
Hayır, ben sana iki bin lira veririm.
iki bin lira geldi buradan. Ayı.
Ben kimseye dedirtmem Eda Kök'ün kocası twerk atıyor.
iki bin veriyi atımı diye.
Biz elit bir aileyiz.
Ya senin ailen sana izin verdi mi bu saatte dışarı çıkmana? Sen ne yapıyorsun?
Sen niye gülüyorsun?
Bu ay şey. Ver bin lira.
Sana cips alacağım, sen twerk at.
Yok, bin lira ver.
Ya Emir sana cips al diyen aklımı sabahtan beri seçiyorsun ya.
Hadi ya.
Ne istiyorsun? Bunu, bunu mu istiyorsun? Ulan hemen de twerk atıyorum, ben anlamadım seni ya. Nasıl bir insansın? Arkadaşlar cidden bizim YouTube videolarımızı beğeniyor musunuz yani? Çekek mi yani?
Eğlenceli miyiz?
Eğlenceli miyiz yani? Bizden YouTuber olur mu yani? Bunları yorumda belirtin ya. Arkadaşlar burada yolumuz ayrılıyor. Siz Düzce'ye, biz İstanbul'a. Öpeyim. Bir de buradan sen de beni öp. Oh ya sen öpünce var ya günüm aydınlanıyor. Bak şu an hava karanlık ya. Aydınlandı. Sen öpünce aydınlanıyor. Hadi kendine iyi bak. Evet, yaklaşık bir gün aradan sonra evimize geldik.
Bir gidişimiz oldu, bir de dönüşümüz.
Arkadaşlar ömrümüzde geçirdiğimiz en saçma İzmir vlogu size gösterdim. Ya böyle İzmir vlog mu olur? Ben anlamadım ki ya.
Bence bu vlog değildi. Ne bulduysam çektim videosuydu.
Öyle de biz de hiçbir şey anlamadık arkadaşlar.
Yani.
Vallahi hiçbir şey anlamadık ya. Çok yağmur yağıyordu bu arada orada. O yüzden belki olabilir.
Ya ben Atlas'la ilgilenmekten dolayı buralara gelemedim <laughs> ya.
Ben de eşya taşımaktan buralara gelemedim.
Aşkım sen beni videoda <laughs> çektin diye.
Büşra beni hafriyatçı olarak kullanıyor arkadaşlar. Benim bütün günüm sadece taşımacılıkla geçiyor.
Ne olarak kullanıyorum?
Hafriyatçı olarak.
Ne?
Hafriyatçı.
<laughs> Sen onun anlamını biliyor musun?
Hafriyatçı.
<laughs> Bir daha söyle.
İnşaat işlerinde falan da beni kullanıyor. Duvar montalama, tavan yapma.
Oğlum ben seninle neden evlendim?
Neden evlendin?
Tabii ki taşıyacaksın.
Koca mı tuttun, usta mı tuttun belli değil ya. Bak şoförlük yapıyorum, hafriyatçılık yapıyorum, taşımacılık yapıyorum.
Tamam ben sayayım mı?
Sahip.
Yemek yapıyorum, aşçıyım. Çocuğa bakıyorum, bakıcıyım. Evi temizliyorum, temizlikçiyim. Seninle ilgileniyorum, hasta bakıcıyım. Daha sayayım mı ister misin?
Ben o zaman şunu çıkartıyorum. Bizim patronumuz Atlas.
<laughs> Gerçekten tipim kaydı ya. Bir de bize ikinciyi düşünüyor musunuz diye soruyorsunuz. Şu tiplere bir bakın ya. İkinciyi düşünsek herhalde ben elli yaş yaşlanırım aşkım.
Böyle garip bir İzmir vlog çektik arkadaşlar. İzmir vlog değil aslında. Biraz da böyle hurra çektiğimiz bir video oldu böyle. Ama inşallah beğenirsiniz yani. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani sizler ne kadar çok videomuzu beğenirseniz bizim için çok çok iyi oluyor. Bizim video çekme hevesimiz artıyor, anlıyor musunuz? O yüzden sizlerden bol bol beğeni istiyoruz. Kendinize cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.